Güzelliğe bak.
Nasıl? Hoş geldiniz. Aman aman aman. Hoş geldin agam evinize. Yurdunuza hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurunuz. Beyefendi buyurun. Bu kelebektir. Edirne'nin tarihi badem ezmesidir. Afiyet deyiniz. Evet, size yarayacak şekilde yaptık zaten efendim. Hiç merak etmeyin. Ülkenizde hava, su, toprak hepsi güzel.
Oluyoruz. Bugün de buradayız. Yine sılaya kavuşmanın sevinçleri var kendilerinde. Biz de dedik ki gidelim tatlı dağıtalım kendilerine. E, Türk usulüdür bu, kolonyayla karşılayalım ve yanında da su. Hoş geldiniz diyelim dedik. Kendi evlerine geliyorlar. Kendi sıralarına kavuşuyorlar. Onların mutluluklarına ortak oluyoruz burada. Onlar kadar heyecanlıyız.
E, aynı zamanda tatlılarımız da pandemi kurallarına uygun sanırım.
Tabii ki zaten bu üç kurala dikkat ediyoruz. Maske, mesafe ve hijyen diyoruz. Önce kolonyayla hoş geldin diyoruz. Daha sonra da zaten az önce de gördüğünüz gibi bütün dağıtacağımız ikramları dezenfekte ettik. Şimdi misafirlerimize, gelen misafirlerimize dağıtımını yapıyoruz.
Ki şunu söylemek isterim. Dünya büyük bir felaketin içinde. Malum biliyorsunuz koronavirüsü denilen büyük bir felaket var. E, bu sene de tabii ki e, hem e, hijyen olarak kardeşimle beraber bir taraftan kolonya, bir taraftan eldiven, bir taraftan mesafe derken aradaki muhabbeti daha da çoğalttık. Neden? Bakın muhabbete hiçbir şey engel değildir. Maske, mesafe, temizlik. Biz de en hijyen bir şekilde gelen gurbetçilerimize Edirne'nin tarihi badem ezmesini, kurabiyesini ikram ediyoruz. Neden? Gönüller güzel olsun, hayat lezzetli olsun diye.
Buldunuz, tatlıyla karşıladılar sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi diyorum ya, çok teşekkür ederiz.
Ha, beyefendi beyefendi.
İnanılmaz bir şey. Teşekkür ederim, sağ olasınız. Ee, Her şey harika. Türkiye'ye gelmek çok güzel.
Şey, Arif abi, e, kolonya.
Güzellik bu işte. Güzellik bu.